Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Excel'de veri doğrulama işlemleri kısmından tekrar devam ediyorum. Burada veri doğrulama işlemleri yapıyorduk en son. Veri doğrulama alanından biz şimdi tüm sayı işlemlerini yapacağız. Tüm sayı işlemlerinde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi arasında, arasında değil, eşit, eşit değil, büyük, küçük, büyük ya da eşit, küçük ya da eşit gibi seçenekler var. Her biri için işlem yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi burada ben örnek format olarak, yani örnek sütun olarak ben D sütununu seçiyorum. Burada işlemlerimizi bu sütun üzerinden yapmaya çalışacağız. Ben hücrelerim kısmına da, yani seçmek istediğim, işlem yapmak istediğim hücre olarak da bunu seçiyorum. Daha sonrasında veri doğrulamaya basıyorum arkadaşlar. Buradan tüm sayıyı seçiyorum ve ilk olarak arasında işlemi yapalım. Bakın arasında işlemi için ben örnek olarak diyorum ki 50 ile en az 50 olsun, en fazla da 300 400 olsun. Evet, en fazla 400 olacak şekilde bir veri doğrulama kuralı girebilirim buraya. Burada tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi veri doğrulama kuralını şu an girdim. Bakın ben burada örnek veriyorum 50 ile 400 arasında bir değer girmesem hata verecektir. Örnek veriyorum 0 girdim. Bakın burada hata detayı verdi. Değer bu hücre için tanımlanmış veri doğrulama kısıtlarıyla eşleşmiyor şeklinde bir hata verdi arkadaşlar. Tekrar deniyorum. Ben burada 50 yazıyorum. Bakın 50'yi kabul ediyor. 51'i kabul ediyor. Ya da biz 400 girmiştik. 399'u kabul ediyor. 400'ü kabul ediyor ama 401'i kabul etmeyecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde hata detayları veriyor. Tekrar burada yeniden dene diyorum. Buradaki değerleri kaldırıyorum. Tekrar veri araçları kısmından veri doğrulamayı kullanabilmeniz için tanımlı bir yani uygun bir seçenek eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Seçeneği ekledim. Veri doğrulama kısmına geliyorum. Bakın bu şekilde kuralımı eklemişim. Bu değişiklikleri aynı ayarlara sahip diğer hücrelerin tümüne uygula şeklinde bir kural da ekleyebiliriz. Bu tiki de aktif edebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunun dışında size şunları göstermek istiyorum. Şimdi ben burada gördüğünüz gibi bu kuralın detaylarını ayarlayabilirim arkadaşlar. Girdi listesi kısmına ben burada bir detay ekleyebilirim. Mesela şimdi bizim kuralımız 50 ile 400 arasında demişiz. Bu hücreye diyelim. Hatta şöyle yapalım. Dikkat diyelim. Bu hücreye 50 ile 400 arasında değer girebilirsiniz şeklinde bir detay ekleyebiliriz arkadaşlar. Bu hücrenin not kısmında gözükecektir. Yani bir not eklediğiniz gibi düşünebilirsiniz. Girdi iletisi olarak gözükecektir. Şimdi tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hücreye geldiğinizde, bakın diğer hücrelerde böyle bir detay yok ama bu hücreye geldiğinizde bu şekilde bu notu da görebilecektir. Yani buraya veri girmek isteyen arkadaşlar bu detayı görecektir. Bu hücreye 50 ile 400 arasında değer girebilirsin şeklinde bir detay var arkadaşlar. Siz burada dilediğiniz detaylandırmayı yapabilirsiniz. Tekrar veri doğrulama kısmına geliyorum. Burada hata uyarısı olarak da bunu da ayarlayabiliyorum. Hata uyarısı olarak da bir revize yapabiliyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum, burada dur yapabilirim, uyarı yapabilirim, bilgi yapabilirim arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben uyarı seçtim. Buraya da uyarı yazıyorum. Hatta uyarı yazalım, daha doğru olsun. Bu hücreye 50 400 arasında veri giriniz diyelim. Veri giriniz şeklinde not koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde biz hata uyarısı kuralı oluşturduk. Gördüğünüz gibi veri doğrulama kısmından hata uyarısı kuralı oluşturduk. Burada girdi iletisi kuralı oluşturduk. Burada da ayarlamamız mevcut. Gördüğünüz gibi tüm sayı seçmişiz. Boşluğu yok say şeklinde bir kural var arkadaşlar. Ve 50 ile 400 arasında bir kurallama yapmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde siz de kurallar tanımlayabilirsiniz. Burada örnek veriyorum, siz 49 yazdığınızda hata verecektir. Bakın gördüğünüz gibi uyarı veriyor. Bu hücreye 50 ile 400 arasında veri giriniz, devam edilsin mi şeklinde bir uyarı verdi. Evet diyoruz. Bu şekilde siz de evet dediğinizde bu hücreyi belirtebilirsiniz. Ama dikkat kısımları ve uyarılar zaten bunun uygun olmadığı şeklinde belirtiyi veriyor arkadaşlar. Siz burada zaten 51 girdiğinizde herhangi bir uyarı almayacaksınız. 350 girdiğinizde herhangi bir uyarı almayacaksınız. Ya da 400 girdiğinizde herhangi bir uyarı almayacaksınız arkadaşlar. Ama belirttiğimiz kuralın dışında bir değer girerseniz gördüğünüz gibi hata verecektir arkadaşlar. Sizin ya revize etmeniz gerektiğini ya da bu şekilde onaylayacağınızı, onaylayıp onaylamayacağınız şeklinde bir bilgi kutucuğu çıkıyor arkadaşlar. Bunları belirttiğim gibi siz de ayarlayabilirsiniz. Bakın girdi iletisi şeklinde ayarlamışız. Burada uyarı hatasını da ayarlamışız arkadaşlar. Burada dur da yapabilirsiniz. Burada siz dilediğiniz işlemi yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, 400 yazdınız ya da 450 yazdınız. Burada bu hücreye 50 ile 400 arasındaki bir değer girmenizi öneriyor arkadaşlar. Aksi takdirde buna uygunluk vermeyecektir. Şimdi burada gördüğünüz gibi veri doğrulama kısmında hata uyarısını dur seçerseniz arkadaşlar, burada bu kurala uymayan, bu aralıkta olmayan hiçbir değeri kabul etmeyecektir. Ama siz burada uyarı derseniz, uyarı seçeneğini seçerseniz sadece uyarıyı verir. Siz uyarıyı yok say dediğinizde bu hücreyi tekrar kullanabilirsiniz. Bir tane örnekle göstermek istiyorum. Örnek veriyorum, 450 dedim. Bakın burada uyarı seçeneğini seçmiştik. Burada da gösteriyor. 50 ile 400 arasında veri giriniz. Devam edilsin mi? Eğer siz devam etmek istiyorum seçeneğini tıklarsanız burada bu hücreyi kullanabilirsiniz. Yani 450 şeklinde de kullanabilirsiniz. Uyarı seçildiği için. Ama burada siz uyarı yerine dur seçeneğini seçerseniz arkadaşlar, burada sizin 50 ile 400 arasında veri girmemeniz takdirinde kabul etmeyecektir. Yani 50 ile 400 arasında mutlaka veri girmeniz gerekiyor. Yoksa kabul etmeyecektir. Gördüğünüz gibi hata veriyor. Yani sizin buraya uygun bir veri girmeniz gerektiğini belirtiyor. Bunları siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başka bir alana girelim. Örnek veriyorum, ben burada veri doğrulama kısmına geldim. Hatta aynı hücre üzerinde tekrar işlem yapalım. Veri doğrulama kısmına geldim. Burada gördüğünüz gibi arasında kuralını koymuşuz. Arasında değil de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı mantık. Arasında değil seçeneğini seçtiğinizde şu aralıkta olmayanları verecektir. Bu aralıktan bir sayı eklediğinizde hata verecektir. Eşit bir değer seçebilirsiniz. Örnek veriyorum, değer direkt 500 olsun. 500 olursa uygunluk verecektir. 500 olmasa hata verecektir. Örnek veriyorum, ben 499 dedim. Burada uygunluk vermedi. Aynı zamanda biz burada uyarı detaylarını düzenlemediğimiz için 50 ile 400 arasında veri giriniz şeklinde bir hata verdi. Burada siz de şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Veri doğrulama kısmına geliyorsunuz. Burada girdi iletisi kısmında bu hücreye 500 değeri giriniz. 500 değeri giriniz. Girebilirsiniz. Şöyle yazalım. Evet. Bu hücreye 500 değeri girebilirsiniz şeklinde düzenleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Buradan da tekrar revizeyi sağlayalım. Evet, burayı da siliyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi buraya da yapıştırdım. Hatta dur diyelim buraya da. Evet. Şimdi tekrar deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben buraya şimdi revizeleri girdi revizesini düzenledikten sonra <clears throat> burada girdi kısmındaki girdi iletisini revize ettikten sonra bakın gördüğünüz gibi bu hücreye 500 değeri girebilirsiniz. Yani sadece 500 değerini girebilirsiniz gibi bir not var arkadaşlar. Yani siz 500 girdiğinizde herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Ama 499 girdiğinizde gördüğünüz gibi bu hücreye 500 değeri girebilirsiniz şeklinde bir dur komutu çıkıyor arkadaşlar. Bunları siz de ayarlayabilirsiniz. Eşittir işlemi yaptık. Küçük işlemi yapabiliriz. Büyük ya da eşit yapabiliriz arkadaşlar. Burada kurallar tamamıyla tekrar ediyor diyebiliriz. Aynı kurallarla farklı varyasyonlar mevcut. Örnek veriyorum büyük, büyük ya da eşit, küçük ya da eşit, küçük, büyük gibi detaylar var. Bunların hepsini belirttiğim gibi yani bunlar hepsi varyasyon. Siz de dilediğinizi seçebilirsiniz. Örnek veriyorum büyük ya da eşit seçebilirsiniz. 500 değil de biz burada 800 diyelim. 800'den büyük ya da eşit olanları gösterecektir bu şekilde. Tamam diyoruz. Bakın burada girdi kurallarını da düzenlemek lazım. Ben burada tekrar girdi iletisi kısmına şunu yazıyorum. 800, hatta ayarlardan bakalım. 800 büyük ya da eşit demişiz. 800 ve 800 büyük veya eşit şeklinde giriş yapabilirsiniz diyelim. Evet. Bu şekilde ben burada girdi kuralını düzenledim. Tamam diyorum arkadaşlar. Bakın bu hücreyi 800 büyük veya eşit şeklinde giriş yapabilirsiniz gibi bir detay var. Burada veri doğrulama kısmından hata uyarısını da yine düzenliyorum. Gördüğünüz gibi burayı da düzenlemek lazım. Yoksa eski detayla kalıyor. Ben burayı düzenledim. Buraya 600, 700 yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hata verecektir. Burada 800 yazdığınızda hata vermeyecektir. Bunları siz de verilerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar.